Evet arkadaşlar, eBay Dropshipping nedir? Aynı ülkedeki bazı tedarikçi sitelerinden ucuza bulduğumuz ürünleri eBay gibi trafiği çok yüksek olan bir platformda listeleyip onları sattığınızdaki aradaki köprü oluşunuza denir aslında. Öncelikle biraz dünya istatistiklerine bakmamız gerekirse e-ticaret yapmanın ne kadar mantıklı olduğunu ve içerisinde bulunduğunuz endüstrinin ne kadar iyi bir endüstri olduğunu görmemiz gerekiyor hepimizin. Çünkü ben yeni bir işe gireceğim zaman direkt önce e-ticaret mi yoksa normal geleneksel ticaret mi yapacağım, onun istatistiklerine bakarım. Ondan sonra da spesifik olarak gireceğim e-ticaretteki konu her neyse onların istatistiğine bakmaya başlarım ve onların endüstrisini incelemeye başlarım. Şu şekilde dünya e-ticaret istatistiklerine baktığımızda arkadaşlar, Statista'dan bu verinin alındığını görüyoruz ve bu veride iki bin yirmi iki yılında e-ticaretin beş nokta yedi milyar dolar bandında bir endüstri hacmi olduğunu görüyoruz ve aynı zamanda iki bin yirmi birden yirmi ikiye olan büyüme hızı dokuz nokta yetmiş birmiş. iki bin yirmi üçte altı nokta üç milyar dolar olması bekleniyor ve iki bin yirmi ikiden yirmi üçe, yani bulunduğumuz içerisindeki senede on nokta otuz yedi büyüme olacağı tahmin ediliyor. Zaten sene bitmek üzere. O yüzden on nokta otuz yedinin gerçekçi bir rakam olduğunu da görebiliyoruz. yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altıya baktığımızda altı nokta dokuz, yedi nokta beş ve sekiz nokta bir milyar dolar olarak ilerleyeceği öngörülmekte. Yani daha fazla insanın e-ticaret yaparak internetten alışveriş yapması öngörülüyor ve bu da tabii ki seneler geçtikçe sizin de fark ettiğiniz bir istatistik olduğunu söyleyebiliriz. Yani herkes bireysel olarak bunu fark ediyor. Ee, kendi içerisindeki dünyasında da fark ediyor. Çünkü seneler geçtikçe kendinize baktığınızda daha fazla online ürün almaya başlıyorsunuz. Böyle bir şeye karşıysanız bile zamanında artık değilsinizdir büyük ihtimalle ve şu anda online her ülkede herkes ürün alım satım yapmakta ve daha çok insanlar marketlerini bile artık e-ticaret olarak yapmayı tercih ediyorlar denebilir. iki bin yirmi üç yirmi altı arasında yüzde yirmi dokuzluk bir büyüme oranı olacağı üç sene içerisinde öngörülmekte şu anda. Yani şu anda belirli bir oranda online satış yapan insanların satışı iki bin yirmi üçten yirmi altıya kadar yüzde otuz artacağı öngörülmekte. Peki bizim yaptığımız iş modelinde adımlar nasıl ilerliyor, süreç nasıl ilerliyor diye soracak olursanız ürün araştırmasıyla başlıyoruz. Belirli ürünler buluyoruz. Tedarikçi sitelerinde daha ucuza olan ve bulunması o kadar da kolay olmayan bazı ürünleri buluyoruz biz ve bu trend olan ürünleri eBay'de listeliyoruz. Bu ürünleri listelerken başlık, açıklama ve fiyatına dikkat ederek listeliyoruz. Bunlar çok önemli ve satışa uygun bir şekilde yapılması gereken şeyler. Günde iki üç tane en az listeleme yapmanız gerekiyor ve ürünleri test etmeye başlıyoruz. Eğer başarılıysa o ürünleri tutuyoruz. Eğer başarısızsa da dükkanımızdan o ürünleri çıkartıyoruz. Bunun başarılı veya başarısız olup olmadığına da karar verebilmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Ondan sonra satışları arttırmaya başlıyoruz. Nasıl arttırıyoruz? Sanal asistanlarla, yani bir ekip kurmanız gerekiyor. Ha ben bu işe yalnız başıma devam edeceğim ve kazandığım bin beş yüz iki bin dolarımla gayet mutluyum diyorsanız sanal asistan tutmanıza gerek kalmayabilir. Ama ekip tutup bu işi büyütürseniz iki üç kişi sizin için sürekli olarak ürün araştırıp listelemeye başlarsa bu işi çok daha başka bir noktaya çekebilirsiniz. Ve işte o zaman ayda on bin dolarları görmeye başlayabilirsiniz. Ve bu da birinci yılın sonunda yapıyor olmanız gereken rakam. Ayda on bin dolar. Hedefimiz bu olması gerekiyor. Peki neden eBay'de stoksuz e-ticaret yapmayı tercih ediyoruz? Öncelikle mağazanızı çok kolay bir şekilde açabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde açabiliyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde açabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda pasaport ve kredi kartı kullanmanıza gerek kalmıyor. Peki satış hakkında konuşmamız gerekirse de reklam yapmadan satış yapabiliyorsunuz. Çünkü platformun kendi trafiği var. Stok tutmanıza gerek yok. Zaten adı üstünde eBay'de stoksuz ticaret. Onun dışında buy box diye bir mantık yok. Sizin listelemenize başka insanlar atlayamıyorlar. Ve aynı zamanda Amazon gibi bir platformla kıyaslamak gerekirse rekabet çok daha az kalıyor. Üçüncüsü de operasyon ve yönetim kısmına geldiğimizde iki günde bir ödeme alabiliyorsunuz. Suspend riski çok daha düşük diğer platformlarda dropshipping yapmaktansa ve aynı zamanda çok hızlı bir şekilde ürün test edebiliyorsunuz. Peki bu işe girmek için İngilizce gerekli mi? Basit bir İngilizcenizin olması tabii ki de şart. Sonuçta Amerika'da ürün satıyorsunuz ama bizimle çalışabilirseniz eğer biz sizin bilmeniz gereken tüm İngilizceyi size aktarıyoruz. Nasıl aktarıyoruz? Belirli senaryolarda bu İngilizce kalıbı yazmanız gerekiyor diye size bunları veriyoruz. Kargolama nasıl olacak? Kargolama ile alakalı sizin uğraştığınız bir şey yok. Türkiye'den bir ürün göndermeyip Amerika'da platformlar arası ürün gönderimi yaptığınız için kargodan sorumlu olan kişi sizin tedarikçiniz aslında. Peki stok tutacak mıyız? Adı üstünde stoksuz e-ticaret, stok tutmuyorsunuz. Peki gelecekteki vizyonumuz nedir? Biz Milyoner Okulu olarak gelecekte e-ticaretteki başarılı insanlara yatırım yapmak istiyoruz. O kişilere sermaye desteği verip yatırım yaparak mağazalarından hisse almak istiyoruz. Ve bu şekilde büyük bir e-ticaret topluluğu kuracağız ve insanların mağazalarını bir sonraki seviyeye çıkarmaları konusunda, daha büyük bir ticarete çevirmeleri konusunda işlerine yardımcı oluyor olacağız. O kişiler de bizim sermayemizden faydalanabiliyor olacaklar. Bu videodan çıkardığınız herhangi bir noktayı veya öğrendiğiniz herhangi bir bilgiyi bize yazabilirseniz seviniriz. Teşekkür ederiz. Toplantıda görüşmek dileğiyle.